Dikkat dikkat, kraliçe içeri geliyor.
Ha, bu kraliçe. Majesteleri buraya lütfen.
Aa, merhaba.
Aa, sizi seviyoruz majesteleri.
Devam et. Dur. Kahya, şu an soylu popom kaşınıyor. Kaşımanı talep ediyorum. <laughs> Aa, evet, tam orası. Çok iyi. Şimdi tahta oturmayı talep ediyorum. Tabii kraliçem. <laughs> Hay aksi. Aa, ben şunu alayım majesteleri. <laughs> Kraliçe sorun yaşıyor. Muhteşem. Şimdi uzaklaş. Tabii kraliçem. Buraya gel. <laughs> Tabii majesteleri. Affedersin. Soylu gökkuşağı şeysine basamazsın. Aa, gerçekten çok üzgünüm majesteleri. Sersem kahya. <laughs> Böyle iyi mi majesteleri? Evet. Sizin için ne yapabilirim kraliçem? Ben bir şarkı söyleyeceğim. Sen de yazacaksın. Aa, tamam. <clears throat> Ne kadar da güzelim. Ne kadar da hoşum. Aa, ve parıltılı. Şimdi sen bana söyle. <clears throat>
Ne kadar da güzelim.
Yüksek sesle.
Çok hoşum.
Daha yüksek.
Hoş ve parıltılı.
Çok güzel.
Aa, kraliçemiz çok hoş ve parıltılı görünüyor.
Yani şık bir partide giyecek bir şeye mi ihtiyacın var? Evet, bu kadar şık bir etkinlik için bana çok özel bir kıyafet gerekiyor. Giyecek mükemmel bir şey bulabileceğimize eminim.
Kendi kıyafetini de unutma Marslı Mini. Marslı Mickey ile sen de davetlisin.
Aa, inanmıyorum. Ne kadar güzel. Şimdi gelin sizi moda silahımla tanıştırayım ve yeni seçenekleri deneyelim. Benim gibi hissettirmiyor ama. Bir şeyler yerine oturmadı. Oo, olamaz. Bu da tam olmadı. Tamam. Peki bu nasıl? Oh, peki bu nasıl Daisy? <laughs>
Evet, bu kesinlikle şık bir yemeğe uygun bir kıyafet.
Ama bir şeyler yine eksik kaldı. Her zaman puantiyeli giymem kötü oldu. Onlarla hep iyi hissediyordum çünkü. Peki neden partide de giymiyorsun? Her gün giydiğim puantiyeler şık değil diye düşündüm. Ama şık olmayacakları anlamına gelmez ki.
Yavaş ol bakalım seni sahte süper kedi.
Vay canına, sen de görüyor musun?
İki tane Sparks diyorsan evet. Ha, belki de gerçek olan bir şey çalmamıştır.
Ama hangisi gerçek olan?
Kesinlikle şu. Hayır, diğeri. Hayır, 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 öteki. Ah, hiçbir fikrim yok.
Gerçek Sparks hangisi?
Öz kardeşim kim? Şu anda onu bile bilmiyorum.
Kaçamazsın sahte süper kedi. İp ateşleyiciler şimdi.
Sparks Sparks'ı yakaladı.
Ama hangi Sparks'ı?
Ah, yardım edin. Kahraman benim.
Hey, benim sesim böyle değil.
Tabii ki değil çünkü ben gerçek süper kediyim.
Bu şekilde konuşacak tek bir kötü kedi var. Hırsız kedi.
Hırsız kedi, Sparks Team.
Hırsız kedi, neden süper kedi kılığına girip hırsızlık yaptın?
Bir şeyler almanın daha kolay yolu var mı? Kimse bir süper kediyi durduramaz.
Sırayla dükkanları dolaşmaya ne dersin? Tamam canım. Arabayla gezmek için harika bir gün değil mi Rita? Kesinlikle canım.
Islak çamaşırları ipe asacağım, asacağım. Ah! Ah!
Bir ses duydun mu Rita? Hayır tatlım.
Aa, yazık zavallı adam.
Belim incindi.
Ya! Ay. <laughs> Güzel park yeri buldun Rita. Teşekkür ederim canım. <laughs>